Merhaba arkadaşlar, bu videoda nasıl luajit kurabileceğinizi göstereceğim. Luajit için bilgisayarınıza MinGW kurmanız gerekiyor. MinGW için aşağıda bir bağlantı vereceğim, SourceForge bağlantısı. Buradan download diyerek setup indireceksiniz. E, indirdiğiniz setup'ta çok basit bir kurulum sizi karşılıyor zaten. Continue diyerek devam ederek e, kendiniz kurabilirsiniz. Burada ben zaten kurduğum için bir hata alacağım. Bu hatayı direkt e, şimdi başlat diyerek kendimdeki uygulamayı başlatarak e, geçeceğim. Şimdi burada iki tane sekme var gördüğünüz gibi: Basic Setup ve All Packages. Buradan Basic Setup kısmından MinGW otuz iki Base'i işaretleyeceğim ve Installation sekmesine gelip Apply Changes diyeceğim. Daha sonrasında beni bir indirme karşılayacak. Buradaki basit temel indirmeden daha sonra e, luajit kurulumuna geçeceğim. Luajit kurmak için öncelikle aşağıda vereceğim bağlantıdan bu sayfaya girin. Daha sonrasında burada e, stable sürüm iki nokta sıfır nokta beş şu anda ve beta sürüm iki nokta bir nokta sıfır mevcut. Burada daha çok don, daha çok indirileni seçebilirsiniz. Sanırım bu sayılar ne kadar çok indirildiğini ifade ediyor. Ben direkt buradan luajit iki nokta bir sıfır son sürümü indiriyorum. İndirdiğimiz son sürümü açıp istediğiniz bir yere, nereye kurmak istiyorsanız oraya sürükleyin, atın. Daha sonrasında e, klasöre girip bu dizinde şuraya tıklayıp C, M ve D yazın. E, Command prompt açılacak Enter'a bastığınız zaman. Daha sonrasında gelen ekrana MinGW otuz iki make şu şekilde e, yazıp enterlayın. Burada biraz bir iki dakika sürecek bir yüklenme olacak. Burada bir build edilecek. Şu anda luajit'i build ediyor. Eğer e, işlem olmazsa, failed falan filan derse buradan bilgisayarınıza gelip properties seçenekler, yani buradan gelişmiş sistem ayarları, environment variables yani sistem değişkenleri kısmına girerek path değişkenini şuradan veya buradan bulup, ikisi de olur fark etmez. Ee, buraya new deyip MinGW'nun bin klasörünün bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırın. New deyin, ekleyin. Bunu yaptıktan sonra e, bir problem kalmayacaktır. Ben de zaten olduğu için eklemeyeceğim. Fakat e, bildiğim kadarıyla zaten kurulumda MinGW bunu oraya ekliyor. O yüzden muhtemelen bunu yapmanıza gerek kalmayacaktır. Kurulumun olmasını bekleyeceksiniz. Daha sonrasında kurulum olduktan sonra aynı şeyi tekrar luajit için de yapacağız. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Successfully built dedi. Eğer bu dediyse zaten e, kurulum başarıyla tamamlanmıştır. Aynı şeyi tekrar luajit için yapıyorum. Luajit'in dizinini kopyalıyorum.
Environment Variables diyorum. Path kısmına geliyorum. New deyip ekliyorum. Fakat yine bende olduğu için eklemeyeceğim. LuaJIT burada gördüğünüz gibi mevcut. Cancel diyeceğim. Olduğunu doğrulamak için e, Command Prompt'ı açın. Eğer açıksa tekrar kapayıp açın. Yoksa çalışmaz. E, luajit help, luajit V, bu Luajit'in versiyonunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Bunlar gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. E, ben burada basit bir dosya oluşturdum. Print merhaba dünya dedim. Hemen bu kodu çalıştırmak istiyorum. Bunun için command prompt açacağım. Daha sonrasında buraya luajit yazıp dosyamı sürükleyeceğim. Ve gördüğümüz gibi merhaba dünya, print merhaba dünya komutum başarıyla çalıştı. Umarım bu kurulum videosu işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.